Milli Piyangocular da isyanda, şans oyunlarının özelleştirilmesine tepki başlıklı haberimiz gelecek şimdi ekrana sevgili izleyiciler. İzmir Milli Piyango ve Şans Oyunları Esnaf Odası, Milli Piyango ve Spor Toto'nun özelleştirilmesiyle ilgili tartışmalara katıldı ve sert tepki gösterdi.
Tarafından saptanıyor, hastanelere yönlendiriyor.
İzmir Milli Piyango ve Şans Oyunları Esnaf Odası, Milli Piyango ve Spor Toto özelleştirilmesiyle ilgili tartışmalara katıldı ve tepki gösterdi.
Geleceğe görmek kahin olmaya hiç gerek yok. Gelecek belli. Özelleştiği an Spor Toto, Piyango, Türkiye kumarhaneye dönecek. Gençliğimiz yok olacak. Nesil bitecek yani. Bir şey bekleyemezsin burada. Bunu ben Başbakanımdan, Cumhurbaşkanımdan, Maliye Bakanımdan kesinlikle geri çekmesini istiyorum.
Karabağlar Gençlik Yıldız Spor Çay Salonu'nda yapılan basın toplantısında konuşan Başkan Vekili Paşa Çakmak, kumar ve sanal kumar Türkiye'deki en büyük sosyal facialardandır. Özelleştirileceği belirtilen Milli Piyango İdaresi hala devlet eliyle yürütülüyor. Bu işin devlet eliyle yürütülmesini ahlaki bulmayanlar özelleştirmeye çok sıcak bakıyor. Bu durum sanal tuzak pazarının büyüklüğü yabancı şirketlerin iştahını kabartıyor. Milli Piyango ve Spor Toto'nun özelleştirilmesini istemiyoruz. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü bünyesinde birleştirilmesi ve faaliyetlerine bu şekilde devlet tarafından kontrollü ve sınırlı bir şekilde yürütülmesi daha uygun olacaktır diye konuştu.
Rehabilitasyon merkezlerinde dediği biraz